Evet sevgili arkadaşlar, herkese selamlar. Biliyorsunuz bir bursluluk sınavımız vardı. Geçtiğimiz 25 Nisan'da olacaktı. Pandemi nedeniyle ertelendi ve artık bu sınav 5 Eylül'de gerçekleşecek. Ve tabii ki sizlere son taktikleri vereceğim. Haydi bakalım videoyu izleyelim. Evet sevgili arkadaşlar, özellikle hemen taktiklere geçeyim ki çok fazla sözü de uzatmamış olalım. Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz bu sınav aylar öncesinde yapılacaktı ve dolayısıyla artık biz yeni bir sınıfa geçtik ve biz yeni sınıfa geçince bazı arkadaşlar da özellikle sordu. Hocam yeni sınıfın konularından mı sorumlu olacağız? Hayır arkadaşlar, 25 Nisan tarihinde sınav yapılacaktı ve siz o an hangi sınıftaysanız tabii ki o sınıfın konularından sorumlu olacaksınız. Örneğin geçtiğimiz dönem 8. sınıf olup şimdi 9. sınıfa başlayacak olan arkadaşlarımız bursluluk sınavına gireceklerse eğer 8. sınıf bursluluk konularından sorumlu olacaklar. Sizler zaten yapmışsınızdır ama hangi sınıftaysanız o sınıfa ait konuları da şöyle listelerini bir çıkarıp onunla ilgili konu anlatımlarınızı ve çalışmalarını yapmışsınızdır. Zaten bu bizim için önemliydi. Bu biraz önce de dediğim gibi bu şekilde 5 Eylül'de karşınıza çıkacak. Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz Türkçe, matematik, fen ve sosyal gibi derslerden sorularla karşılaşacaksınız. Bu sorular LGS zorluğunda olmayacak. Yeni nesil sorular dediğimiz o uzunca soru uzunluklarından biraz daha kurtulacağız. Biraz daha basit, biraz daha kısa. Özellikle bu soru kalıplarının nasıl olacağını öğrenmek için daha önceki bursluluk sınavının hangi sorulardan oluştuğuna şöyle bir bakabilirseniz ne demek istediğimi çok daha iyi anlarsınız. Zorluk derecesi çok da üst düzey olmayacağı için bu size biraz avantaj sağlıyor açıkçası. Niye? Çünkü sorular biraz daha kolay olacak ama şunu da unutmayalım. Bursluluk sınavına çok ciddi anlamda çalışan öğrenciler var ve ciddi anlamda çalıştıkları için de zor olmayacak olan bu sınavı birçok kişi neredeyse fullleyecek. Bu yüzden burs kazanmak istiyorsanız full'e yakın, hatta full performans sergilemelisiniz. Bu sizin için çok önemli. Evet, biliyorsunuz sınavda aynı zamanda 3 yanlış bir doğruyu da götürüyor ve bu yüzden de sizler sallama yapmamalısınız. Sallama yapmayacağınız gibi de bilmediğiniz sorularda özellikle riske girmeyip onları boş bırakmakta fayda var. Sınavda iyi olmanız lazım arkadaşlar. Zamanı iyi yönetebiliyor, heyecanınızı yönetebiliyor olmanız lazım. Heyecanını yönetebilen, zaten sınava düzgün bir şekilde çalışmış olan arkadaşlar bu sınavlarda istediği sonuçları elde edebiliyor. Ve tabii ki son olarak aktarmak istediğim şey, sınavlar 28 Eylül'de açıklanacak. 28 Eylül'den sonra sınav sonuçlarını inceleyen arkadaşlar burs kazanıp kazanmadığına dair açıklamaya da ulaşmış olacaklar ve artık Ekim itibariyle de burs almaya hak kazanmış olacaksınız. Dolayısıyla hedeflediğiniz yere bir adım daha yaklaşmış ve eğitim öğretim hayatınızı bir noktada da daha ilgi çekici hale getirmiş olacaksınız. Son olarak sizlere iletmek istediğim şey sevgili arkadaşlar, zamanınızı iyi yönetip heyecanlanmadığınız takdirde bu sınavda iyi olacağınızı zaten ifade etmiştim. Şunu unutmayın, bursluluk sınavı LGS gibi yalnızca bir kere girebileceğiniz bir sınav değil. Her yıl deneyebileceğiniz bir sınav. Bu yüzden şöyle gönlünüz ferah olsun, elinizden geleni yapın. Olmuyorsa bir dahaki sene bir daha denersiniz. Unutmayın, bu çok zor değil. Sadece sistemli ve düzenli çalışan arkadaşlar emeklerinin karşılığını alabiliyorlar. Ben şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Böylece bursluluk sınavıyla alakalı sorularınızla cevabını bulmuş oldu. Bir sonraki videonun konusunu yapacağınız yorumlarla belirleyebilirsiniz. Bu videonun özellikle bugün çekilmesinde sevgili arkadaşımız Kaan bizlere yardımcı olmuştu. Bu yorumda Kaan'a da buradan tekrardan sevgiler diyelim. Bursluluk sınavında Kaan'a ve tüm arkadaşlara da başarılar olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.